İş yerinde. Depremde orası yıkıldı. Şu an üyem özeli çalışıyor.
Gel amca.
Yok, şu an şey yok başkanım.
Pili yok.
Dili yok.
Kameraya bakıyor.
Bilmiyor mu? Bilmiyor mu?
Evet. Şu an daha takmadık dilini.
Öyle mi?
Evet, kız kardeşim annem oluyor kendisi.
Bir oğlumuz var, bir de kızımız. Evimiz yani deprem yani ilk saatinde yıkılmadı. Ama ağır hasar aldı. Duvarlar üstümüze yıkıldı.
Duvarlar gitmişti.
O kadar yani.
Yani biz çıkarken oğlumun dolap oğlumun yatağın üstüne devirmişti. Onu en son çıkarttık.
Evet.
Sonradan çıktı.
Evet. Antakya Belediyesi temizlik işlerindeyim ben de.
Cumhurbaşkanı ben boş seyirciyim.
Bak benim delikanlı yiyor.
Çok sever böyle şeyleri. <laughs>
Tamam, pil alacağız. Tamam, bize daha fazla yok.
Eli ayağı tutmuyor şimdi. İlk defa o kadar yakından görüyor, inanmıyor daha.
Heyecanlandı.
<laughs> Çok.
Dört kızı varmış annemizin Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Oğlum yok.
Onun da büyüğü varmış.
Bu evin patron ve patroniçeleri.
<laughs> Biraz öyle oluyor. <laughs>
Allah razı olsun hepinizden.
Kaçtı.
Bize teşekkür ederim. Teşekkür ederim.